Oo.
Nereye kaçarlarsa kaçsın.
Oh, heyecan sardı.
Onları bulurum.
Split gelmiş.
Severiz.
Aynen öyle.
Bir de bazılarının skill'leri çok daha fazla para tutuyor. Bunlar B'deler.
Ses var.
B'deler bu arada.
Ses var.
B mid arasında hepsi.
Görüş sağlıyorum.
Bizim Türk kim? Phoenix. Mid'deler hala.
Birini aldım. Oy, kalabalık çıktı burası. Viper 52 vurabilmişim.
Şey, önüne çıkacak senin Sage'in. One var.
Tamam abi.
Janaz.
Temiz.
Jet orada bir yerdeydi kaçmadıysa.
Jet öldü.
Ha, öldü mü?
B.
Orada. Hani B'de.
Ah burada.
Spike yerleştirildi.
Allah kahretsin ya.
Bir düşman kaldı.
Çok net.
Sağdaydı diğeri de. Bilen zaten. Bomba var.
İyi hatırlatma ha.
<laughs> Yo.
Tanıdık mı çıktı yine? <laughs> Kardeşim yoksa onlar da mı Mitrey'in arkadaşı?
<laughs>
Patlatacak şimdi.
Bilmem.
<laughs>
Cevap vermeye sövüyorlar geldi. Mecbur cevap veriyorum hocam.
Burayı beğendim. Bizim olsun.
Arkadaşlar Korpse'a sövmeyin ya cevap vermeyince. O da insan kaçırmış olabilir. Çağrı ilk el Türklüğünü gösterip şey almış ya, Deagle çekmiş. Adamın biri Deagle'ı alacağım diye öldü sağ olsun.
Dur de geçiyorum o zaman ben.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Su var.
Burada bir tane var. Yakında.
Var.
Aa, trolledim bir tık.
Önemli.
Güzel. Çağrı'yı öldürdü adam B'de.
Tam isabet.
B'nin çıkışında. MP5'ini aldı.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Güzel.
Spike düştü.
Burada bu adam.
Spike burada. Spike bizde. Korpse.
Görüş sağlıyorum.
Baki almış çağrı.
Buldum.
Oho, adam A'da. A balkonda yani. Ben Spike'ın üzerine otururum kardeş.
Otur otur. Adam burada.
İp.
Spike.
Ne var bunda silah? Sal.
Görüş sağlıyorum.
Çağrı'yı hüpletti adam.
Görüldüler.
Çağrı ne yapıyorsun Çağrı?
Ha?
B'den geliyorlar kanka. Seri tutalım B'yi.
Bana avcı derler.
Ay! Çağrı gördün mü?
O neydi lan öyle? Kanka gördüm acayip.
O şey Spike. Spike B'de. Spike B'de.
2 A.
Ölmeyin.
<laughs>
Görüş sağlıyorum.
Bebe.
Döndüm ben.
Peki.
Can?
Ay! Ulan kuadran vardı. 148'e 97 vurmuşum.
İkisi orada mı?
Oo! Evet.
Evet.
Yani şey biri öldü zaten.
Bir düşman kaldı.
Bir daha öldü.
Ben 3 kill mi aldım, 2 kill?
Görüş sağlıyorum.
Allah kötü attım Ero. İyi. Gördük birkaç kişi.
Aa.
Yük kalmadı. Çok oku.
Çağrı saldım seni buraya.
Mid boş, mid boş. Dayı mid değil.
Ultim hazır.
Adamlar middeler, sudalar.
Geliyorum ben de. Güzel.
Bir kişi daha vardı.
Çekilin yolumdan.
Dönmedim.
Orada.
Döndüm.
Neredeler, neredeler?
Aa.
A'ya giriyor. İyi, 51 vurmuş bana da.
Karakter noktayla konuşuluyor. Lafı hoş geldin. Böyle.
Dikkat dikkat.
Aferin be. Adam Heaven girişinde.
Bir düşman kaldı.
Niye ölmüyor olabilir?
Aa, site'da, site'da, site'da.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Site'da.
Son 30 saniye.
Bakıyorum ben. Bakıyorum, açım güzel.
Can ayağı değil, ayağı değil Can.
Ben adamın ayağını kaydırıyorum oğlum.
Ya taşımaktan.
Görüş sağlıyorum.
Çağrı bu kadar iyi oynama ya. Bize de bir 2-3 kill bırak.
Kanka buranın
Burada bir ses var. Burada bir ses var.
Allah.
Bana bir heal lazım.
Ah.
Ha, öldü bu ama. Orba alıyor. Mid var bu arada. Mid'e dönsün biriniz.
Çağrı mid'e bakabilir misin ya? Ben burayı
Bir
Burada Spike.
tuttum abi.
bakıyorum.
Ha, Spike A'da.
Aha.
Bana avcı derler.
Dayı vurdum. <laughs>
Görüş sağlıyorum.
A'dalar.
Döndüm. Mid'e dönsün biriniz.
Ben mid'e dönüyorum.
Heal'ledim kendimi.
Heal at heal.
Ya
Ben de biraz vurdum ona galiba.
B'den de gelebilir bu arada.
12'den.
Güzel Korpse. Ben silah almaya indim aşağıya.
Tam isabet. Ultim hazır.
Korpse makine.
Uç bakalım.
Horse pushing.
Benim bu.
Solda olmasın diyeceğim de orada değil.
Spike nerede biliyor muyuz?
Ultim hazır.
Adam şeye indi ya.
Abi galiba orada ya.
Görüş sağlıyorum.
Alt tünele indi. Alt tünele indi.
Allah kahretsin, nereye attım.
Taktiksel bir ok ya. Tamam, sıkıntı yok.
Aha bir yerde
Adam suda muhtemelen B kuruyorlar. Kuracak bunlar.
bir yere zıpladı ya, tamam. Dur dur. İpte galiba dayı. A'da kalsan sen.
Tamam.
Bir tane vurdum. Diğerine ip sesi duydum ya.
Okey.
Son 30 saniye.
B'de B'de B.
Nerede? Nerede olduğunu görmedim ben bu arada o adamın.
Heaven'dan vurdu muhtemelen seni. İp sesi duyduysa.
Ben Heaven'dayım.
Görüş sağlıyorum.
Ben CT'ye geçiyorum. Aha adam site'de.
Son 10 saniye.
Öldürdüm.
Bir düşman kaldı.
Adam niye kurmaya çalışıyor? Aa bir tane daha varmış lan. Bitti sandım.
Diğerine vurdum.
Evet.
Helal.
Helal be.
Bitti sandım var ya.
Hele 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 hele.
Helal be.
Kardeşim oynuyoruz be.
Bu yarının son
Abi bu çar çok
Şimdi ben
turu.
zevkli ya.
AWP alabilseydim her şey çok farklı olurdu da.
Harcamadıklarımızı
<laughs> Para çıkmadı değil mi AWP'ye kadar?
Para çıkmıyor.
<laughs>
Adam Woxic'ten AWP almış insan ya.
Alabilirim bu arada birinize.
Harbi AWP mi alabilirsin?
Ya hayır, o kadar para yoktu.
He. Arkadaşlar donate atın ya. <laughs>
Sage sana çekeyim bir şey.
AWP alamıyorum. Yo yo, ben silahımı aldım da.
Okay.
Ferit Gil 5 arıyor karşısına mı? Kardeşim 13-0 yenilmek istemiyorum ben ya.
Görüş sağlıyorum.
Kanka ben Ferit'e karşı bayağı iyi oynuyorum orada.
Counter mısın?
Evet.
Şok oku.
Counterlıyorum yani hatta.
A bir kişi öldü.
Şansın yok.
A bir kişi daha. Çağrı şimdi base'den çıktığı gibi mid'den bakan adam.
Şok oku.
Lan kutu ne işe yarıyor burada?
Geldim.
Dayı yakın.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Uç bakalım.
Neredeler abi bunlar?
A balkonda.
Gösteriyorum hemen.
Dikkat dikkat!
Abi Fiskal.
Sağda sağda. Geçtim sola.
Kuruyor biri.
Spike yerleştirildi.
Dayı sal o Phoenix'i bana.
Düşman görüldü. Sağ ol.
Geliyorum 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 geliyorum.
Orada.
Biri solda. Chris spotunda.
Geliyorum öyle öyle.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Öldü Chris spotunda.
Onun 119 vurdum ben.
Side side. Öldü.
Bir şey yok onda.
Çok güzel.
Bak düz ortadan.
Hadi bir anda bir anda.
Sağdan. Go go sağdan go.
Go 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 go.
Dur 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 bir anda gitme dur ölüyoruz.
Ay!
Git git bir anda git. Bir anda Yanda.
Etkisiz.
Yanda öldü o da.
Solda.
Solda.
Görüş sağlıyorum.
HS7, HS7. Ulan HS 25 mi vurur ya?
Abi. Donduk burada.
Aç duvarı Bamba. Tamam alın şeyi.
Spike bende.
Tamam.
Go go.
Girin bir anda, girin kurun.
Ya hero ya mero.
Aa, sırtımdan yedim.
Açı vermeseniz keşke oraya ya.
Spike bende.
Açı vermeyin abi. Atlasınlar aşağı.
Spike yerinde.
Kaça kadar suya yayın. Vallahi bilmiyorum ya. Yine zaman yok.
Sabaha kadar.
Gitti.
<laughs> Zamana kadar buradayım. Şey. Yemek
Geliyor sağından geliyor, sağından geliyor.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Görüş sağlıyorum.
Korpse tam bir makine.
Kesin buradadır o.
Korpse'u açmış.
Abi.
Ha şeyden geliyor.
Şey rampa rampa rampa. Rampa. Can. Heaven'a çıkıyor. Rampaya döndü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Can.
Oğlum bu recoil'lı hayvan gibi. 52 tane vurmuşum, 50 vurmuşum adama.
Ya
Şu an soba.
Oha makine be.
böyle ya. Korps.
Ben B'ye gideyim, siz A gidin bu sefer.
At abi ya. Phantom iyi de.
Drone gönderiliyor.
Slowladı burayı.
Slow değil, duvar aç.
Vuramadım. Allah kahretsin ya.
Kırarım lan ben bu duvarı. Atlıyorum lan üzerinden.
Görüş sağlıyorum.
Hoppa!
Keşke.
Ben de Windows var.
Çağrı en dipte.
12'den.
Çağrı.
Gördün mü, vurdum.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Aa sağında.
Biliyorum biliyorum. O beni bilmiyor herhalde. <laughs> Niye bakmıyor la bana?
Bir, iki dipte iki kişi var Çağrı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam ilgilenmiyor benimle.
Çok oku.
İkisi de dip.
Kanka hiç.
Bir korps.
Dayı yukarı bomba sallasana ya.
Bekle. Bekle, sağda adam yukarıda. Aa geldi korps.
Temiz.
Go go.
Çık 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 çık. Dönün A'ya.
Oh! <laughs> O ne?
Oy.
Şansın yok.
A boş, A boş gelin.
Go go.
Yani umarım boştur. Aa şey CT'de öldü.
Bir düşman kaldı.
Orada kal. Ultim hazır.
Korps makina mısın be? Ha?
Sayılır. Yarım.
Şey mi? Terminator müsün o zaman?
Yok, bulaşık.
<laughs>
FPS tarihinde görülmemiş bir rotasyon yapacağım.
Uç bakalım.
Hazır mısınız?
Uçağı kim gönderdi?
Bana
Ben bak.
İha gönderdi.
avcı derler.
Aha.
Kaçma lan.
Ay. Ben şu duvarı... Aynısı
Oynuyorum ya.
Drone gönderiliyor.
bana da oluyor ya. Biliyorum.
Gönderdim İHA.
Sen de bak ya.
Temiz abi.
Bu taraftaydı adam.
Görüş sağlıyorum.
Eyvah.
Eyvah.
Bayağı iyi ya.
Güzel güzel. Bayağı bir şey gösteriyor.
Eyvah, ağzımıza soktu adam.
Temiz. Tam isabet.
Bunlardan biri site'daydı.
Bakıyorum sayda diye.
Bir düşman kaldı.
Site'da bir yerde bu adam.
Tertemiz.
Çok güzel. Ben hemen şunu kurayım da şey alayım. Ulti orb'u alalım.
Ara.
Ulti alalım.
Drone gönderiliyor.
Hadi bakayım yat oğlum aşağı.
Düşersen kaldırırım.
Sağda.
Girmiyorum ben içeri.
Tamam.
Öldüm.
Tamam, sağda gördüm. Giriyorum içeri.
144 vurdum.
Hop!
Çok low.
Şöyle bir hareket.
Teşekkür ederim.
Ne oluyor lan? Aa, ben neredeyim?
Kaldırırım dedim ya.
Mid'den atıyor bu arada şeyleri.
Ya ay.
Oyunum bozuldu. Alo. Lan bu ne?
Ne oluyor oğlum? Heaven'dasın şu an.
İzliyor musun beni?
Evet, Heaven'dasın.
Bak, yayın açıyorum sana Discord'dan.
Aç.
Bir düşman kaldı.
Çabuk bakman lazım.
Düşman yerde.
Bakıyorum. What the fuck?
Bu ne?
<laughs> Oğlum şeyin duvarında doğmuşsun. Sage'in duvarında doğmuşsun.
Oh, what the fuck?
Spike bende.
Sakat doğduk.
Ben balkonda bekliyorum.
Bana yakın adam.
What the fuck ya?
Taşıyıcımız öldürüldü.
Solda balkonun aşağısında.
Son 30 saniye.
GG.
Ah be.
Çağrı, o kadar hızlı çekme ya
Saldıranlar
Oh.
operatörü.
kazandı.
Adamlara da az şanslanı.